otuz beş yılı aşkın süredir üretiyoruz. Hayalimiz ülkemize değer kazandırmaktı. Kazançlı ekonomik işletmeler kurup birçok sektöre alternatif çadır yapı modelleri sunduk. Bugün görüyoruz ki çadır yapılarda daha fazlasına ihtiyaç var. Daha çok üretmek, daha çok çalışmak. Ülkemizin tek ihracat yapan, tek fabrikasyon üretimine sahip öncü ve lider markası olarak içinde bulunduğumuz bu zor günlerde personel çıkarmadan yirmi yıllık deneyimli kadromuzla milletimizin yanındayız. Başta sağlık personellerimiz ve güvenlik güçlerimiz olmak üzere tüm kamu ve özel sektör çalışanlarımıza, çiftçilerimize teşekkür ediyoruz. Yanınızdayız. Güleçyüz Çadır. Güney Grup San.